Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere P K X D'deki gizemleri göstereceğim. Böyle bu tarz videoların devamı için like atarsanız sevinirim. Hiç hiç uzatmadan videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, bildiğiniz üzere P K X D'ye yeni güncelleme geldi ve dünya bayağı değişti yani. E, o yüzden arkadaşlar bayağı gizemler de geldi. Şimdi arkadaşlar şöyle girersek. Mesela ilk gizemden başlayalım. Maya yeniden kreatör oldu ama Maya'nın başka Maya sıfır sıfır diye birisi var arkadaşlar. Ben ona arkadaş isteği attım. Yani şöyle söz göstereyim. Bu arkadaşlar Maya değil. Arkadaş isteği atıyorsunuz. Otomatik olarak kabul edilmesi gerekirken kabul edilmiyor. Neden böyle oluyor hiç anlayamadım. Bunun gizeminin ne olduğunun hiçbir fikrim yok bu arada. Neyse kapatalım. Şimdi arkadaşlar Maya bu arada gel şey kreatör oldu da görünmüyor yani. Maya hala numarası dört beş altı yedi sekiz dokuz ama kreatör. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle denize girelim. Deniz, deniz her ee, bu güncellemeyle beraber her taraf deniz oldu. Böyle suyun altında çok acayip şeyler var. Deniz anası var. Bu normal. Tamam, ben bir şey demem. Şöyle gidip bakarsak şurada batmış bir gemi görüyoruz ve arkadaşlar hala burada bu hala bunu bulamamışlar. Kesin bütün güncellemelerde var ama saklanıyor kesin bir yere. Yani bütün güncellemeler bunun böyle e, kayıp şey var, var bence. Evet. Burada böyle bir yer var ve burada batmış bir gemi var arkadaşlar. Bu gemi ne anlama geliyor? Bir sonraki güncelleme şey mi veriyor? Yani neden böyle gemi buraya batmış ki? Biri mi batırmış bu gemiyi? Git. Buradayken neden böyle oluyoruz? Buradan bir tane kutu var arkadaşlar, alabilirsiniz. Ben de alabilirsem alacağım artık da gitmiyor gibi ya. Aldım arkadaşlar. Şimdi bakın burada bir köpek balığı var. Ben bundaki şeyi almak istiyorum da alamıyorum. Burada köpek balığı var. Köpek balığı neden ayaklı? Acaba bu tralala tralala o mu? <laughs> Ya ben kenara çıkıp bir şey mi yok ya, ben devam edeyim. Ve burada yosun varmış. Ben de bir şey var zannettim. Aramaya devam. Bir şeyler var kesin burada. Bayağı gizem var bence. Bakın mesela burada ne var?
Burada mezarlık var. Neden mezar taşı var anlayamadım. Ve bu mezar taşı kimin mezarı? Ve orada ne var öyle? Bir dakika. Köpek balığının yavrusu var. Mavi. Başka var mı bunun? What? Köpek balığı bana kızar mı acaba? Bu köpek balığının yavrusu mu yoksa bu balina mı şu an, yunus mu? Onu düşünüyorum. Ben burada olursam köpek balığı bana ne yapıyor? Ya burada hiçbir şey yokmuş. Ve ay devam ediyor ya. Şöyle yukarıya çıkmaya çalışırken çıkamıyorum. Nasıl zıplanıyor? Hadi çık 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 çık. Heh, çıktım. Ve arkadaşlar burada şurada hemen gideyim ben. Burada bilim insanı ve Nimda konuşuyor arkadaşlar. Niye konuşuyor? Ne konuşuyorlar? Hemen okuyalım. Nimda. Evet sevgili bilimci dostum, hayat işte. Bir gün bakmışsın dostun olmuş, bir gün bakmışsın dünyanın en güçlü kötüsü. Karşına ne çıkacağını tahmin edemiyorsun. Ama şu an tatildeyim. Sadece dinlenmek istiyorum. Bence burada adminden bahsediyor. Morgana'nın bunca zamandır glitch olduğunu inanamıyordum. Bunu nasıl fark edemedim? Yaşandığımız her şey yalan mıydı? Kalbimdeki iyilik olabilir mi? Arkadaşım davet ediyor. Ben kesinlikle kendimi bir çevrim dışı yapayım. Hayır. Evet. Bence Nimda burada adminden bahsediyor. Ne yapıyor bu çocuk? Bence Nimda burada arkadaşlar adminden bahsediyor. Dostu ve Sky onu sattığı için bence onunla ilgili konuşuyor. Ee, Flickr de olabilir. Çünkü glitch diyorlar. Flickr de vardır. Bir şey diyeceğim. Burada bunlar mı var bir tek? Aa, burada da var da bu görünmüyor mu? Bu ne? Bunlar da mı geliyor? Neyse. Evet. Bir de arkadaşlar burada Sky ve Admin savaşıyor. Çünkü ım, Çünkü arkadaşlar e, savaşa hazırlanıyorlar. Sürekli antrenman yapacağım. Sürekli. En iyisi olacağız değil mi Cosmo? Şimdi savunmanı kullan. Ya burada admin de konuşuyor. Ne olursa olsun hazırlıklı olmalıyız. Glitch bizi yine hazırlıksız hazırlıksız yakalayamamalı. Sadık dostlarımızı savaş için eğitmeliyiz. Hadi Şimşek, özel saldırını yap. Şimdi ee, orada bir şey mi var? Balık buradan dolaşıp mı geliyormuş ve Le Lelis buradan dolaşmıyordu. Bir dakika ya. Burası neresi? Ha, bu taraf tamam. Lelis ne kadar gidiyor? Bayağı gidiyormuş. Lelis bir şey diyor mu? Demiyor. Balık şey, köpek balığı nereden geliyor? Köpek balığı nereden geliyor? Onu merak ettim. Neyse. Evet, ay. Uçmak istiyorum o zaman. Ya bu ne biçim şey ya? Hem. Ve arkadaşlar Glitch ve Flicker nerede yani? Yok, ortada yoklar. Nerede bunlar? Neyse. Kim challenge yaptım. Ee, şey. Ne? Ve arkadaşlar burayı bilmeyen var mı bilmiyorum. Kesin bilmeyen yoktur. Belki var olabilir ama arkadaşlar buranın arkasında deniz var, havuz var. Çok güzel. Ben bu evi çok sevdim. Bakar mısınız? Her ama bunun şeyinde ne var? Burada bir şey var mı? Yok. Hiç derin değil burası ya. Evet arkadaşlar. Maya'nın farklı Maya sıfır sıfır Maya sıfır sıfır olan niye otomatik olarak şey kullanılmıyor? Normal insanların da sıfır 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 numarası olabilir mi? Bunu kimse bilmiyor kesin. Çünkü o, o çocuk normal olabilir. Şimdi arkadaşlar ben yeni gelecek petlerden arayalım. Acaba efsaneviler mi neler? Bence nadirler. Kesin gel çünkü kreatörler görünüyor, pet putu gelmiştir bence. Bence nadir. Yani nadirden nadir ve efsanevi oluyorlar. Böyle arayalım biz. Bunlar vardı zaten.
Bunlar mı? Yok bunlar değil. Bu mu? Koala bu. Ha, tamam. Klipopçu tavşan. Rengeyi. Tamam. Harry bu. Bu ne? Bu ne ki? Hmm. Göremedim. Bence efsaneviler o zaman. Buraya bakalım. Ee, kedi gibi olmaları lazım. İki ayaklılar bir de. Ben gördüm bir spoiler'da. Başka bir spoiler'da tabii. Bu ne be? Bakıyoruz hala arkadaşlar. Ayıcıkların altında mı? Evet. Şöyle arıyorum arıyorum arıyorum. Yok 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 yok. Hala arıyorum. Nerede? Yoklar. Bunlar ha, yeni gelen ayıcıklar. Ben de bu hangi ayıcık diyorum? Bunlar ne? Ha şeyler. Evet arkadaşlar, buradalar Tom ve Jerry arkadaşlar, şöyle göstereyim size. Bu ar Ay, gösteremedim. Evet arkadaşlar, bu bence Angelo arkadaşlar. Yok Angelo yok. Bu bence bu bence Angelo. Bu e, köpek vardı ya bir tane, o bence gözlüklü köpek. Bu da bir tane şişko mavimsi bir tane var ya. Bu da tavşan zaten. Bu değil. En üstteki de e, bu şey Tom arkadaşlar. Hemen göstereyim sizin için. Şöyle. Arkadaşlar bu Tom. Tamam mı? Bu da Angelo. Ne oluyor ya? Bu Angelo arkadaşlar. Bu köpek olan vardı yani. Bu ikisi de. Bu şişko gibi bir tane köpek var mavili falan. Bu da tavşan arkadaşlar. Ee, spoiler gibi oldu bu videomuz. Şimdi arkadaşlar bugünkü gizemlerim bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.